Geldiler.
Gelmişler.
Arkadaşlar dikkatli olun. Zehra da o veriler de bizim için çok önemli.
Ben gidip pazarlık yapacağım. Hard disk incelemeleri biraz zaman alacak. O sırada siz de etrafı kontrol edeceksiniz. Uzay. İki taraftan da saldırabilirler.
Merak etme, drone da kontrol altında olacak.
Hard disk nerede? Unutmayın. Zehra'yı görmeden harekete geçmek yok.
Herkes yerini alsın. Ben verileri aldıktan sonra size işaret vereceğim. Harekete geçmek için benim işaretimi bekleyin.
Anlaşıldı.
Verileri getirdim. Sıra sende.
Önce gerçekten getirdiğinden emin olmam lazım.
Arkadaşım nerede?
Acele etme. Önce verileri göreyim.
Sana güvenmiyorum.
Başka çaren yok. Şimdi sana adamımı yolluyorum. Gelip hard diski senden alacak.
Sen neden gelmiyorsun? Korkma, bir şey yapmayacağım.
<laughs> Hala kuyruğu dik tutmaya çalışıyorsun değil mi? Ama arkadaşın elimde.
O nerede?
Bu kadın senin için o kadar önemli demek ha? İşte bu yüzden oyunu benim kurallarıma göre oynayacağız. Adamım geliyor. Eğer bana bir oyun oynamadıysan sana arkadaşını teslim edeceğim. Herkes yerini aldı mı?
Hepimiz hazırız.
Zehra'yı göstermediler. Hard diski almaya geliyorlar. Drone ne durumda?
Etrafı kontrol ediyorum.
Önce Zehra'nın araçta olup olmadığından emin olmalıyız. Aracı görebilir misin?
Deneyeceğim.
İstediğini verdim. Arkadaşımı gönder.
Önce verilerin içinde olduğundan emin olmam lazım.
Uzattın ama.
Bak, eğer bir adım daha atarsan önce seni, sonra da o çok değer verdiğin arkadaşını gebertirim.
Zehra minibüste yok.
Ne demek yok?
Yok işte. Zehra'yı getirmemişler.
Ömer, Zehra minibüste yok. Bize tuzak kurmuşlar.
Tam tahmin ettiğimiz gibi. Verileri alıp bizden kurtulmak istiyorlar. Şimdilik durumu çaktırmayacağız. Hemen tepeleri kontrol edin. Saldırıya hazır olun.
Anlaşıldı. Drone'u yönlendiriyorum.
Ver şunu.
Bunlar sandığın kadar da akıllı değillermiş. Bütün dosyaları kendi elleriyle getirdiler.
Güzel. Verileri en kısa zamanda istiyorum.
Şu arkadaşların icabına bir bakayım. Sonra verirler sende. Herkes hazır olsun. Aktarma az sonra tamamlanacak.
Kaç kişi sayabildin?
2, 3, 3. Ama daha kalabalık da olabilirler.
Ömer, etrafta silahlı adamlar var, dikkatli ol.
Tamam. Adamlar sizde. Ben de analisti alacağım.
Anlaşıldı. Gidelim.
Verileri aldın. Şimdi sıra sende.
Ne sırası?
Arkadaşımı bırak.
Gerçekten sözümü tutacağımı düşünmemiştin değil mi? Burada geberip gideceksiniz.
Ya. Öyle mi?
Benim bir planım var.
Nedir?
Takası gerçekleştirmek için verileri onlara vermek zorundayız.
Bunu yapamayacağımızı sen de biliyorsun zaten.
Görünürde verileri almış olacaklar. Ama hard diske yerleştirdiğimiz bir bomba sayesinde verileri imha edeceğiz.
Bir taşla iki kuş.
Aynen öyle.
Vay.
O kadar emin olma.
Öldürün şu adamı! Gürcan, sıra sizde.
Öldürün şu adamı!
Burası tamam.
Neredesiniz, ateş edin! Kadının yanında mısın?
Evet.
Tamam, şimdi beni iyi dinle.
Durum nedir?
Tahmin ettiğimiz gibi tuzak kurmuşlar.
Zehra?
Yanlarında değil başkanım. Ömer adamların peşinden gitti. Biz de desteğe gidiyoruz.
Allah kahretsin.
Vazgeçmeyeceksin demek.
Artık benim kurallarım geçerli. Ya o arabadan inersin paşa paşa ya da tetiğe basar beynini patlatırım.
Bu kadar kolay teslim olacağımı düşünmüyorsun değil mi? Arkadaşından sana küçücük bir mesaj var.
Eğer arkadaşın yaşamasını istiyorsan patronu bırakacaksın. Yoksa bu güzel kadını bir daha göremezsin.
Geberteceğim lan hepinizi. Birinizi bile bırakmayacağım.
Adamlarım benden haber alamadığı anda kadını öldürecekler. Şimdi istersen sık, istersen rehin al. Sen bilirsin. Ama kadın ölür. Seninle tekrar görüşeceğiz. O verileri senden alacağım.